Arkadaşlar, ben Ege Bozacı. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Vlog çekiyoruz. Şaka lan. Ne yapacağız burada? Sizlerle birlikte çatıya çıkacağız. Çatıya çıkınca Tum Tum Sahur geliyormuş vallahi. O zaman biz de çıkacağız. Arkadaşlar, çıktım. Bu şekilde. İşte Tum Sahur acaba gelecek mi? Merak ediyorum arkadaşlar. Evet. Bugün bu olmalı lazım. O zaman onu çağırmamız lazım. Arkadaşlar, geliyormuş bakalım. Gelecek mi bakalım. Çağır. Arkadaşlar, bu şekilde çıktım. Evet, bu şekilde böyle. Buradan telefon çekiyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde böyle çıktım. Allah düşüyor. Evet arkadaşlar, geldi. Bu şekilde evet. Arkadaşlar ne yapıyor? Dans ediyor arkadaşlar. Dans ediyor. Tum Tum Sahur. Ne yapıyor? Biz dövmeye çalışıyor arkadaşlar. Biz dövmeye çalışıyor arkadaşlar. Tum biraz oynasın. Evet arkadaşlar, oynuyor. Gene dövmeye çalışıyor. Bunu da kovulmam lazım. Bunu bir yere atmam lazım benim. Buraya atayım arkadaşlar. Dur. Ya da buraya mı atsam? En iyisi buraya atayım. Dur şimdi. Dur şimdi. Gel sen. Gel. Gel. Evet arkadaşlar artık. Evet arkadaşlar, gene geldi ya. Ben bununla ne yapacağım ya? Gene oynuyor ya. Bu sapık mı ne ya? Ah, sopasıyla vuruyor ya. Manyak mı? Biz bundan nasıl kurtulacağız arkadaşlar ya? Hayır ya. Olamaz ya. Olamaz ya. Olamaz ya. Olamaz bu. Olamaz. Ya nasıl kurtulacağız bundan ya? Dedikleri gibi varmış. Oynuyor ya. Ah, ayağıma vuruyor. Ayağıma. Vurma, ayağım acıyor. Vurma ya, ayağım acıyor. Dur. Of arkadaşlar, bundan kurtuluş yok mu? Ah dur. Ah, ayağımın üstünde oynama, canım acıyor. Ah dur. Oynama. Ah, gene vuruyor. Ben bunu atacağım arkadaşlar. Atacağım, hadi elveda. Hadi bakalım, atacağım bunu. Şimdi sen de gör, izle bakalım. Atacağım. Hadi hadi elveda.
Arkadaşlar atladı. Öyle işte arkadaşlar. İniyor. Evet vallahi. Arkadaşlar ya bundan kurtuluş yok mu? Bir çatıya çıkalım dedi. Ne yaptı ya bu? İzliyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu ya? Arkadaşlar nine geldi böyle, yaşlı bir nine. Bu nineyi tanımıyorum arkadaşlar. Evet böyle nine. Nine geldi arkadaşlar böyle nine. Nine.
Bak evin üstünde. Nuray nerede?
Evet böyle arkadaşlar.
İn aşağıda. Bak şimdi ana.
Dur dur. Tamam, şeyi kapaman lazım. Şeyi kapaman lazım. Kapıyı öyle ineceğim. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa. Tamam iniyorum. Arkadaşlar burada son eriyor. Evet arkadaşlar. Son eriyor. Şaka yaptım. Şaka aslında şaka. <laughs> Tamam.
Bak in aşağı, kulaklarını çekmedim seni şimdi. Bak nasıl çekeceğim.
<laughs> Küçük nine. Küçük nine.
Bastırırsın beni bastırırsa ben.
<laughs> Küçük nine, küçük nine, küçük nine. Ne yapıyorsun? Elinde neredeyse bir terlik gidiyorsun. Nine, yaşlı nine, dans eden kadın. Evet bunlar da arkadaşlar böyle. Ne yapıyorlar bunlar ya? Evet arkadaşlar bunlar evini yapmaya çalışıyor böyle. Sıraç burada. Böyleler. Sıracı çekeceğim. Sıraç bu şekilde. Evet bu şekilde Sıraç abisiyle video çekiyor. Böyle. Böyle işte. Kurban olayım bastın. Abla sussana.
Abi çıksana oradan, insin aşağı, yerlere kral mı geldi çatıların üstünde geziyor Ege. Ege. Ege.
Evet. Arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu büyüklüğü? Evet arkadaşlar böyle. Böyle şey. Bak burada ay var böyle. Vay ay. Burada da kuş var. Kuş var. Evet arkadaşlar. Artık burada iniyorum evet. Bana. Burada videoyu sonlandırıyoruz. Hemen böyle buradan binsem buradan binebiliyorum. Buradan da çıkabiliyorum. Ben buradan çıkalım. Böyle çıkalım. Ah, çıkamıyoruz galiba. Dur. Arkadaşlar bu şekilde. Evet. Böyle. Kim lan? Çıkabilirim. Buradan kaymayın. Hadi. Kaldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyor. Dur. Yapabilirim değil mi? Ananı. Ananı arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bayağı şey. Ana kedi. Hiçbir şey. Çıktım. Arkada düğün oluyor.